Marketler yapıyor, fırsatçılar yapıyor. Yani mesela marketler açılan zaman hep fiyatları değiştiriyor. Yani marketle pazarın arasında çok fark var. Onda devleti kötülemek için Amerikan yönlendiriyor bir şeyi. 101 büyük marketleri Amerikan yönlendiriyor. Malları topluyorlar. Topladıkları için mal yok, kıtlık çıkıyor. Ne oluyor? Büyük mafyaların eline geçiyor. Devletimizden ricamız şunu yapması lazım. Bu marketleri kapatacak. Güzel. Bu yönetimimiz güzel. Yarın doğalgazımız açılacak. Her şeyimiz açılacak. Tanklarımız, toplarımız yapıldı. Bu devlet çok güzel. 2023, 2023'ten sonra bize kimse dokunamaz. Kılımıza dokunamazlar. Devletimiz güçlü olursa biz de güçlü oluruz. Ama devletimizin peşindeyiz.
Yapılan zamlardan memnun musunuz?
Şimdi devletle ilgisi yok. Fırsatçılık bunlar. Yani yapacak bir şey yok.
Zamları da mı fırsatçılar belirliyor?
Fırsatçılar yapıyor. Devletle ilgisi yok. Fırsatçılar yapıyor. Devlet hangisine sahip çıkacak? Diye memur görev yapıyorum. Diye memur gidip orada pastanede oturuyor. Zabıta pastanede oturuyor. Görev yapmıyor. İyi. Cumhurbaşkanımız ne yapsın? Bunun gibi Cumhurbaşkanı eşi benzeri bulmuyor Cumhurbaşkanımız. Menderes bir, bu iki. Ben memnunum. Devletimden de memnunum. Her şeyden memnunum. Bugün yapılan şeylerimiz bize yeter. Yine başımızda o kalacak Allah'ın izniyle. Kur'an bir, Tayyip Erdoğan iki. Kur'an'ın peşinde gittiği için bu adam kazanacak. Önünü kesmesi lazım zamların. Cezalar, para cezası vurmayacak, kapatacak. Bimler, yüz marketler. Bunları Amerikan yönlendiriyor. Cumhurbaşkanımızı kötülemek için bu zamlar oluyor.
Ama geçinemeyen insanlar da çok Türkiye'de.
Geçinemeyenler diyen, hepsinde geçinemeyen dava yok. Devletimiz hassi para, bakana para, şuna para, buna para. Bir çoğu da kefinden yapıyor. Benim görüşüm o. Kesinlikle. Para olmasa bak pastaneler, çay bahçelerine bak hepsi dönüyor meydanda. Fakir olsa oraya adam çay içmeye gitmez.
Ama içemeyenler de var.
Var, içiyor, herkes içiyor çok şükür. 2023'ten sonra hep kardeş kardeş güzel geçineceğiz. Petrolümüz çıkacak, şuna çıkacak. Amerika'ya, NATO'ya bağlı olmayacağız kesinlikle. Reisimiz güçlü. Güçlü olduğu için pahalılığı bunu esnaflar yapıyor, büyük zenginler. Cumhurbaşkanımız bir tavır başa geldi mi bitti. Amerika'nın işi bitti, İsrail'in işi bitti. Batı bize muhtaç olacak. Rusya gazı kesti, bize gaz istiyor. Bak Karadeniz'de gazımız çıktı. 3 ay içinde biz gazımızı yakacağız. Çok şükürler. Şeyde, Kıbrıs'ta, denizlerde gazımız çıkıyor.